Evet, bu videoya tıkladığın için tebrikler. Bugün iki kişinin can sıkıntısından ne yaptığını izleyeceksiniz. İyi seyirler.
Ya.
İyi ama. Gel. Gel.
Ay bu ne? Bu ne?
Ben bu olmak istiyorum. Allah kahretsin.
Kostümlerim yüklenmiyor.
Şekilim.
<laughs> Ananı satayım. Senin bad boy.
Soldaki olar mı? Aha.
Soldaki mi oluyor?
Senpai.
<laughs> Allah Allah. Seni sikeyim mi şimdi?
Senpai neler diyorsun senpai? Lütfen.
Arigato.
Lütfen ağzına biraz <laughs> yani.
Arigato.
Senpai iki kişi giremiyoruz mu?
Yanıma otur senpai.
Sen bana niye senpai diyorsun senpai?
Sen benim
Senpai. İnvanterimde onigiri var.
kaka. Gel 6 kişilik yerde bekleyelim bari.
6 kişilik yer varmış.
Logo şimmika.
누구십니까?
Kumaya, kumaya.
<laughs> Evet.
Ben neredesin?
Gel öne otur. Senpai'ni dinle.
Tamam senpai.
Ve bana derhal saksafon çal.
Senpai bak. Senpai.
Ne müzik aleti.
Ağzınızı
<laughs> Bir müzik aleti attın değil mi?
Senpai ne oluyor?
Arigato.
Arigato gozaimasu. Oo senpai neler diyor? Bir çevirir misiniz bize?
Benim Japoncam var. Bu oyun modunda ne oluyor?
Senpai. Senpai bu kim?
Bad boy.
Senpai bu geçen bana yavşadı.
Günaydın. <laughs> Ya ağza bak, yerim ben bunu. Evet, çok çalıştık.
Evet.
Ne demek eve gitmiyorum?
Ben o zaman onun
Ananı korktum amına koyayım.
<laughs> nasıl bakıyor?
Oyun
Oha ne oldu? Senpai beni koruyacaksın yani değil mi?
oyun istiyor. Oyun istiyor. Find those onları. O oyuncakları bulup buraya getirecekmişiz.
Senpai beni koru lütfen. What just happened senpai? Senpai.
Mugushimika.
누구십니까?
Kuma. <laughs>
Senpai bu ne?
Ananı sikeyim.
Senpai help me. Senpai nereye gidiyorsunuz?
Nuguşimika.
누구십니까?
Senpai staminam bitti.
Kaç senpai'sinin gibi kaç.
Senpai beni kovalıyor.
Ne yapabilirim?
Senpai yardım etsene, sen nasıl senpai'sin? Senpai geliyor peşimden.
Oyuncak arıyorum.
Senpai.
Ne var?
Senpai bu hızlandı.
Hızlanmaz hızlanmaz.
Senpai bu müzik beni bir tık germeye başladı.
Nuguşimika dedim
누구십니까?
o kadar. Niye beni kovaladı ya?
Senpai bu benim peşimi bırakmıyor.
<laughs> Seni çok seviyor. Aha oyuncak buldum.
Senpai çabuk bulun.
Bir tane buldum.
<laughs> Senpai 3 tane lazım.
Aa dolabın içine girebiliyorsunuz şeylerde, sınıfların içindeki.
Senpai inşallah yalan söylemiyorsundur.
Yalan söylemiyorum.
Senpai. Senpai.
Ne oldu?
Yakalandım. Senpai ne oluyor?
Sınıfın içine giremiyor mu?
Senpai bu duvarları kırıyor.
<laughs> Korkma, oyun istiyor.
Senpai galiba kurtuldum.
<laughs> Duvarları kırıyor, sıkıntı yok. O canı sıkıldı demek.
Senpai. Senpai bu yine geldi.
Hı.
Senpai ama. Yakalandım mı?
Hayır.
Senpai. Senpai yakalandım galiba. Yakalanmamış. Senpai bir şey öğrendim. Bu senin dolabın içine girdiğini görse bile yakalamıyor.
Harbi mi?
Evet. Az önce bir 5 dakika baktı bak gitti. Ama dolabın içine çıkmam bu arada Senpai, sen beni <laughs> Senpai.
Dedim sana. Senpai doguşimika.
누구십니까?
Kımaya. Oğlum niye duvarı kırıyor? Altıma sıçtım amına.
Küfür etmeyin.
Ama gelme. Dere bedere var.
Senpai. Bak.
<laughs>
<laughs> Yeter artık.
Özür dilerim. Çok korktum ama.
Bıktım senden.
Of, kalbim yerinden çıkıyordu.
Senpai bu niye duvar kırıyor?
Ben korku oyunu sevmiyorum patron. Kanka çok komik, çok korkunçtu. Ne komiği.
Kanka görse de bir şey yapmıyordu. Umut.
Ne?
Dolabın içini açtı, beni yedi.
Beni yememişti ama.
Afiyetle yedi beni.
Senpai'm yoksa ben de yokum.
Kanka bu oyunu puanım yüksek.
Bu oyuna puanım <laughs> 8,5.
Ama çok korkunç. 7.
Gel hele gel gel.
Buldun mu?
Gel seni bir ezeyim gel.
Ne? Gel lan. Oğlum ben bu oyunda çok iyiyim yalnız.
Ben seni nasıl... Ben davet ettim mi seni? Heh.
Benim rankım kaç?
Sen bu oyunu oynadın mı daha önce?
Bilmiyorum ki, oynadım galiba.
Oynamışsın. Vay ezik. Bir dakika, ben de mi oynamışım? Bilmiyorum, biz oyun oynamış mıyız? Neredesin oğlum? Tam korkma lan o kadar. Altı üstü bir HS yiyeceksin kafana.
Nukushimika.
Neredesin oğlum?
Oğlum seni.
Oğlum. Oyun hatalı bu arada. Of, benim bıçak ne böyle?
Aa, değil mi? Kelebek verdi bana da.
<laughs> Anca tara, anca tara.
Nukushimika. Nasıl bir silah lan böyle?
Evet, gördüğünüz gibi karşımızdaki adam hileyi açmış.
Ay!
Beni yenemeyeceğini anlayınca.
Roblox'un babasıyım ya. Çok fena tryhard Roblox.
Evet, gördüğünüz gibi hile. Bir kere ölmüyor.
Ay! <laughs> Bana Roblox armağan diyebilirsin. Oy da.
İşte. Hileyi bu tır kapatmış.
<laughs> Çok belli olmasın şimdi ama.
Deagle en sevdiğim silah.
<laughs>
İşte korktuğu için bıçağa geçti.
Silah bıçakla savaştı oğlum. Daha ne yapayım ben sana? Of. Şu bir, şu iki. Ay!
Gördüğünüz gibi kaydım ve vurdu. 6-1 kazandım.
Hızlı, <laughs> hızlı bir daha.
Gelmedi mi?
Ya geldi.
İşte AC 21 işte. Bu oyunu oynayacağımızı anlayıp bu oyunu daha önceden oynamış.
Mahvolmaya hazır mısın?
Aha, benim map'im bu arada.
Harbi mi?
Hileyi gördünüz, hileyi gördünüz. 3 defa arda arda vurdum.
İyi. Yapacak bir şey yok oğlum. Bu da benim gibi.
Evet, yine hileyi açmış.
<laughs> Allah Allah. <laughs> Lan bir kere de kapatayım lan.
Bak görüyor. Yani ben ne diyeyim? Ben ne diyeyim kanka?
Baba ne diyeyim ya.
Yani
Valorant'ta boşlama diye bir olduk.
bir oyunda adaletli oynasa. Tamam, her oyunda iyiyim onu biliyorum da yani. Evet gör bak, daha kaç tane vurmalıyım ben sana. Evet, hile gördüğünüz gibi.
Baba bilmiyorum, karşıma böyle bot var dedi.
Neyse 5-0 yendiğim için biraz sana avans vereyim. Hadi bu roundu salayım sana hadi.
Abi de kandırıyor.
<laughs> Bu roundu salayım sana hadi. Evet, gördüğünüz gibi yine.
<laughs> Üzgünüm, üzgünüm. Çok iyi olmak istemezdim ama hayat.
Kaç para verdin? Söyle de belki izleyiciler de alır.
Daltonlar Ez Global'den aldım.
Kaç para?
Cihan Maç bedavaya verdi.
<laughs>
Abi hemen bir tane daha alabilir miyim?
Bunu alan kazanıyor.
Nasıl ya?
Bunu alan direkt kazanıyor. Of, bu benim map'im bu arada.
Ciddi mi? Oo.
Bunu alan kazanıyor.
Yok şimdi yıka mı yapayım sana? Onu mu istiyorsun? <laughs> Allah Allah, bu eğim nedir ya?
Bunu alan kazanıyor dediğim gibi. Şimdi bir saniye, şu hilenin ayarlarını biraz ayarlamam lazım. Ama elimde bıçak varken öyle.
Elimde bıçak varken öyle vurma beni. Neyse biraz salayım hadi.
Yani üzgünüm.
Bıçağı nasıl çekiyorum gördüğünüz gibi. Of.
E benim namı.
İşte bu kadar. Yani arkadaşlar diyorum ben hile açmayayım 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 yok. Of, HS yedi. Kaçma lan, tamam lan, tamam gel gel vallahi tamam gel. <laughs> Bir el saldım zaten. Bir el saldım zaten tamam.
İhli bir dih yazdı bak chat'e bak.
Yok. Uf.
Allah Allah. Ne oldu lan bu adama bir anda?
Of. Of. Nasıl vurdum, nasıl vurdum? Oha bu ne? Uf.
Bu ne oğlum, <laughs> taramalı içtik.
Oğlum. Hileyi açmayacaktım.
Hocam best of three kanka.
Hocam kazandım.
Bir daha atacaksın.
Kazandım. Yok yok hayır. Ben kazandım dedim.
Uy, tamam ben iki maç kazandım.
Ben dedim. Ben dedim.
Ezik.
Bunu alan kazanır dedim.
Eziksin.
Oyuna 10 üzerinden 10 veriyorum vardı, harikaydı.
Evet öyle. Ben de 9 veriyorum.
<laughs> Tabii. Kaybettiği için ezikler.
O da Umut'un ezikliğinden. <laughs> Çok iyi bir şey.
Tamam.
Oha!
<laughs> Ne oldu? Tamam.
Kanka bu oyunu oynamalıyız.
Bu oyuna 10 üzerinden 10 veriyorum ben şimdi.
Şimdiden değil mi?
Aha.
Of ne oluyor?
Ne oluyor? Şimdi ben seninkini mi tahmin etmeye çalışacağım?
Hmm. Hmm.
Kesin bu. Bravo.
Dur.
Kartı indir.
Karakterin turuncu mu?
Benim karakterim turuncu değil.
Tamam. Sen sor.
Hmm. Karakterinin yarrağı, ay pardon, boynuzu var mı?
Hayır.
Karakterinin boynuzu yoksa kesin bu. Allah kahretsin, bir saniye.
Hmm.
Bunu bir kaldır. Bunun boynuzu var mıydı? Bunun da boynuzu yok.
Karakterinin dörtten fazla bacağı var mı?
Yok. Ben şimdi sana yalan söylersem.
Bilmiyorum ki. Ne olur.
Karakterin tutuyor mu?
Hayır. Ay amına koyayım çok iyi soruydu bu.
Karakterin silah tutmuyorsa. Hmm.
Karakterin meyve türü mü?
Oha.
Ne oldu oğlum? Tamam ben biliyorum. <laughs> Tamam seni mahvettim şimdi.
Hmm. Hayır hayır. Gel bir daha gel.
Bir daha mı?
Şimdi alıştım oğlum, şimdi gel. <laughs> Uf, bayağı iyi bir şey geldi bana.
Of. Bana da.
Şimdi bak, bunlarla alakalı bir şey sormam lazım. <laughs> Frego Camello ne güzel bir şeymiş.
Değil mi?
Normal kıyafet mi? Ne yazıyor burada?
Ha, ya normal kıyafetler giyinir mi?
Hayır. Şimdi senin karakterin tutuyor mu? Silah.
Hayır.
Silah tutmuyor. Tamam. Mammal ne demek oğlum?
Karakterin memeli mi? Yani bir hayvan mı cidden?
Ha. Oha.
Tamam.
Hmm. Kesin var ya. Kesin bu.
No no no.
Hiçbir kart gitmedi ama.
Hmm. Ben de sorayım sana. Hayır. Siktir. Bu mu? Ha!
Bunu alan kazanır. Bunu alan kazanır, gel.
Ya siktir git ya.
Bak küfür etme, küfür etme, küfür etme.
Üf.
Allah Allah.
Al.
Hayır.
Hayır.
Bununla gitmesi gerekmiyor mu ama? Allah Allah. Sayılır mı ki?
Bilmiyorum artık.
Sayılır ya. Sayılmıyormuş.
Anasından mı?
Hmm.
Bu mu? Değilmiş.
Hmm. Hmm. Üç tane var. Değilmiş.
Abi kesin bu.
Abi 50-50 şansım var.
Yok.
Kesin bu ya, kesin bu. <laughs> Bunu alan her şeyi alır dedim ben.
Ya abi.
Çık.
Ya böyle işi bana ne oldu?
Çık. Kazandım.
Ya yürü git yürü git.
Basit.
Hileci pislik.
Gördüğünüz gibi yine çakıyorum.